Bu sefer bir dörtgen üzerinde açı arayacağız. Eşitlikler verilmiş, özel açı verilmiş. Bakalım bizleri neler bekliyor. Hadi çözelim. Başlangıçta AB doğru parçası AD doğru parçasına eşit olduğu için tabii ki buradaki açılarımızı bir yazalım. 80 derece ise geriye 50 ve 50 kalacaktır. 60 derece 50, burası 40, 80, o zaman buraya da 30 derece kaldı diyebiliriz. Peki buradaki 80 dereceyi ben nasıl kullanabilirim acaba ve buradaki iki eşitlik arasında nasıl bir bağlantı kurabiliriz? Bak şimdi ben buradan yani A açısından şöyle bir doğru parçası almak istiyorum. Almış olduğum bu doğru parçası 20 derece kadar olacak. Peki neden 20 derece alıyorum? Bak buraya kaç kalıyor? Buraya 40 derece kalıyor. Bak burası 40 derece ve burası da 40 derece. İki açı arasında bir bağlantı kurduk. Peki burası 80 derece olduğuna göre burası da 20 derece olduğundan o zaman burası da 80 derece gelecektir. Ve buraya eğer biz F diyecek olursak AF doğru parçası aynı zamanda AD doğru parçasına eşit oldu. Bu durumda burası 40 derece ve burası da 40 derece olduğuna göre o zaman CF de aynı eşitliğe sahiptir diyebiliriz. Peki başka hangi hamlemiz var? Şuraya dikkat et. Burası kaç derece? 60 derece. 60 derece olduğu için ve iki eşitliğin arasında olduğuna göre o zaman ben bu iki eşitliğin B ve F kısmını birleştirecek olursam burada bir eşkenar üçgen oluştu diyebilirim. Burası 60 derece, o zaman burası da 60'tır ve işte bunun tamamı 60, buraya 10 derecelik bir açımız kalmıştır. Eşkenar üçgen dedik. O zaman BF doğru parçası da bu eşitliğe sahiptir diyebiliriz. Bakıyorum burası 60 derece, burası 80, 140. Geriye sadece 40 derece kaldı. Ve şuradaki üçgeni işaretlemek istiyorum. Şöyle biraz küçültelim. Ve işte şuradaki üçgene dikkat edersek burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Burası 40, buraya 70 derece kalıyor. Yani burası 30, burası da 70'tir diyebiliriz. Benden istenilen x açısıydı. X açısı 70 artı 10'dan 80 derecedir diyebiliriz bu sorumuz için. Görüşmek üzere.